Selamünaleyküm, merhabalar. Bugün sizlere güzel bir salata tarifiyle geldim. Maş fasulyeli tavuklu salata yapacağız. Bunu böyle beş çaylarında, misafir oturmalarında yahut bir e, öğün olarak tüketebilirsiniz. İlk olarak şöyle beş adet kornişon turşumuzu küçük küçük doğruyoruz. Daha sonra içerisine iki yahut üç adet közlenmiş kapya biberimizden koyacağız. Çeyrek, dere, çeyrek demet dereotumuz var. Bir adet haşladığımız tavuk göğsümüz ve e, haşladığımız maş fasulyesi var. Bir adet haşladığımız ve tiftiklediğimiz tavuk göğsü. Daha sonra şöyle yarı su bardağından iki parmak yukarıda olacak şekilde maş fasulyesini haşladık. Maş fasulyesini kaynadıktan sonra on beş dakika süreyle haşlayın. Çok fazla haşlayıp da e, ezilmesine sebep olmayın. Aynı zamanda maş fasulyesi protein bakımından zengindir. E, enerji verici özelliğe sahiptir. Sindirim sistemi fonksiyonlarına da yardımcı olur. Şimdi e, bu küçük bilgiyi de verdikten sonra salatamızın sosunu hazırlayalım ve üzerine döküp karıştırıp bir güzel servis edelim. Sosumuzun içerisinde klasik salata sosu, tuzumuz, limonumuz ve zeytinyağımız. Bunu da dahil edip karıştırıyoruz. Salatamız hazır. Afiyetle tüketebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.